Bu yasa dışı gibi görünebilir ama yüzyıllardır gizli tutulan eski bir ritüel var ki vücudunu sen uyurken yeniden programlayabilir. Ne diyet gerekir, ne ilaç, ne de çaba. Ama bir detay var. İnsanların yüzde doksan dokuzu bunu yanlış yapıyor ve bu yüzden işe yaramıyor. Şimdi bir düşün. Sabah uyanıyorsun, zihnin berrak, vücudun hafif. Sanki tüm toksinler gece boyunca buharlaşıp gitmiş gibi. Bu mümkün ve en şaşırtıcı kısmı. Gerekli olan her şey zaten evinde var ama bugüne kadar doğru şekilde kullanmadın. Bu teknik yıllarca sansürlendi ama bugün bu doğal etkiyi vücudunda nasıl aktifleştireceğini adım adım öğreneceksin. Ve sonunda bu tekniğin etkisini on katına çıkaran bir sürpriz malzemeyi açıklayacağım. Ama dikkat et, eğer bir kısmı atlarsan etkisini kaybedebilirsin. Devam etmeden önce aşağıya denemek istiyorum yaz ve beğeni bırak. Böylece büyük endüstrilerin gizlemeyi tercih ettiği içerikleri sana getirmeye devam edebilirim. Hazır ol, çünkü şimdi öğreneceğin şey vücudunu ve enerjini sonsuza dek değiştirebilir. Tibetli Budist rahipler yüzyıllardır gece uygulanan bir ritüel yapıyor. Bedenlerini hafif, zihinlerini dingin ve enerjilerini sürekli taze tutan bir sır bu. Onlara göre ayaklarımız sadece bir beden parçası değil, aynı zamanda birer arınma kapısı. Gün boyunca biriken görünmez toksinler ayaklardan atılıyor ve eğer doğru şekilde ilgilenilmezse bu toksinler fark etmeden yaşam enerjini tüketiyor olabilir. Yüzyıllar boyunca bu uygulama sadece tapınaklarla sınırlı kaldı. Ama artık modern bilim rahiplerin her zaman bildiklerini kanıtlamaya başladı. Araştırmalar, ayak tabanında binlerce sinir ucu ve ter bezi bulunduğunu ve bunların vücuttaki birikmiş maddeleri dışarı atabildiğini gösteriyor. Ve işin en ilginç noktası şu: bu süreci hızlandıran ve içten dışa dengeyi geri kazandıran doğal bir malzeme var. Peki neden neredeyse kimse bundan bahsetmiyor? Çünkü çoğu insan karmaşık çözümlerin peşinden gidiyor ve enerjini geri kazanmanın sırrının aslında en basit şeylerde gizli olduğunu fark etmiyor. Önümüzdeki birkaç dakika içinde evinde zaten bulunan bir malzemenin bu süreci nasıl aktive edebileceğini ve gerçek sonuçlar almak için onu doğru şekilde nasıl kullanman gerektiğini öğreneceksin. Hiç tüm gece uyumana rağmen sabah yorgun uyanıp vücudun ağırlaşmış gibi hissettin mi? Ya da zihnin sanki bir sisin içinde sıkışmış gibi bulanık oldu mu? En basit işleri bile yapmak zorlaştı mı? Bu durumlar tesadüf değil, daha kötüsü. Zaman geçtikçe bu hal normal gibi gelmeye başlıyor. Ama sana bu sürekli yorgunluk hissinin, zihinsel ve fiziksel ağırlığın sadece stres ya da dinlenememe ile ilgili olmadığını söylesem, aslında her gün enerjini sessizce tüketen bir şey var Ve bedenin sana bunu anlatmaya çalışıyor. Vücudun sadece fiziksel bir yapı değil, aynı zamanda bir enerji alanı. Ve bu alan sürekli olarak temas ettiği her şeyi emiyor ve dışarı atmaya çalışıyor. Ama işte sorun burada, içeri giren her şey kolayca çıkmıyor. Gün boyunca şunları biriktiriyorsun: fiziksel toksinler, hava kirliliği, işlenmiş gıdalar, ilaç kalıntıları, duygusal yükler, kaygı, hayal kırıklığı, korku, bastırılmış stres, durgun enerji, açıklanamayan zihinsel ve fiziksel tükenmişlik hissi ve etkili bir arınma süreci olmadan bunların hepsi içinde birikir, organlarını, duygularını ve zihnini fazlasıyla yorar. Ve en tehlikeli detay şu, bu süreç çok yavaş ilerler. Başta sadece hafif bir yorgunluk hissedersin. Sonra gelip giden küçük ağrılar başlar. Ardından unutkanlık, motivasyon eksikliği, huzursuz bir uyku döngüsü devreye girer. Ta ki bir gün bu sürekli tükenmişliği normal sanmaya başlarsın. Ama bu normal değil. Vücudunun doğal bir arınma mekanizması var. Ancak doğru şekilde uyarılmadığında tıkanmış bir filtre gibi çalışır, çıkması gerekenlerin sadece küçük bir kısmını dışarı atabilir. Peki neden rahipler bunu hiç yaşamıyor? Budist rahipler bu birikimin farkında olmayı her zaman biliyorlardı. Bu yüzden yüzyıllardır yatmadan önce gizli bir ritüel uyguluyorlar. Bedenin görünmez yükleri atmasını sağlayan, belirli noktalarını aktive eden bir teknik sayesinde enerjilerinin serbestçe akmasını sağlıyorlar. Şimdi asıl soru şu: peki ya sen de aynısını yapabilseydin ve sadece yedi gün içinde farkı hissedebilseydin? Sabahları daha hafif, daha berrak ve daha enerjik uyanabilseydin, ilaçsız, diyetsiz, zorlanmadan. Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu doğal arınma sürecini aktive eden anahtar malzemeyi ve onu doğru şekilde nasıl kullanman gerektiğini öğreneceksin. Ama önce aşağıya yorum yap, bu yükten kurtulmak istiyorum. Bu, daha önce hiç olmadığı kadar enerjini geri kazanmanın ilk adımı olabilir. Artık enerjini tüketen görünmez yükü anladığına göre sıradaki soru şu: bu birikimi nasıl serbest bırakabilir ve vücudunun dengesini nasıl yeniden sağlayabilirsin? Cevap, pahalı ilaçlarda, katı diyetlerde veya karmaşık tekniklerde değil. Asıl sır o kadar basit ki muhtemelen şu an mutfağında duruyor. Ama kimsenin sana söylemediği bir gerçek var. Ne yediğin, ne içtiğin ya da kaç saat uyuduğun önemli değil. Eğer vücudun toksinleri etkili bir şekilde atamıyorsa asla tam anlamıyla iyi hissedemezsin. İyi haber şu ki uyurken bu arınma sürecini doğal yoldan aktive etmenin bir yolu var.
Ve bu sürecin anahtar malzemesi, Budist rahiplerin yüzyıllardır kullandığı bir şey. Zencefil, bedeninizin kilidini açan doğal element. Peki neden zencefil? Çünkü o sadece bir baharat ya da bitki çayı malzemesi değil. Zencefil, vücudun belirli noktalarını aktive eden ve seni yorgun ve ağır hissettiren görünmez blokajları serbest bırakan gizli bir güce sahip. Şimdi hayal et, ayakların kökler gibidir ve tıpkı bir ağaç gibi vücuduna giren ve çıkan her şey onlardan geçer. Gün boyunca toksinleri, stresi ve olumsuz duyguları emersin. Vücudun bunları işlemeye çalışır ancak her zaman tamamen ortadan kaldıramaz. Uyuduğunda enerjinin doğal olarak yenilenmesi gerekir. Ancak vücudunun arınma kanalları tıkalıysa bu süreç yavaşlar ve etkisiz hale gelir. Rahipler şaşırtıcı bir şey keşfetti. Uyku öncesi ayak tabanındaki doğru noktaları uyarırsan vücudun derin bir arınma durumuna girer ve bunun için en güçlü bileşen zencefildir. Zencefil bedeninde ne yapar? Ayak tabanındaki refleks noktalarını aktive eder, sinir uçların vücudundaki farklı organları kontrol eden düğmeler gibidir. Zencefil, bu uyuyan sistemi uyandıran bir yeniden başlatma düğmesi gibi çalışır. Toksinlerin atılmasını hızlandırır. Gözeneklerin vücudunun doğal çıkış noktalarıdır. Zencefil, bu kanalları ısıtarak ve genişleterek toksinlerin daha hızlı atılmasını sağlar. Dolaşımı ve yaşam enerjini geri kazandırır. Kan dolaşımın iyileştiğinde vücudun daha fazla oksijen ve besin alır, bu da kendini daha hafif ve enerjik hissetmeni sağlar. Sessiz iltihapları azaltır, hissettiğin birçok ağrı ve yorgunluk vücudundaki iç iltihaplanmalardan kaynaklanır. Zencefil bu süreci doğal olarak tersine çevirmeye yardımcı olur. Eğer bunun nasıl çalıştığına dair hala şüphelerin varsa, seni şaşırtabilecek basit bir test yap. Taze bir zencefil parçası al ve ince bir dilim kes. Bunu ayak tabanına hafifçe bastır ve sadece beş dakika beklet. Şimdi vücudundaki değişiklikleri hissetmeye odaklan. Kısa bir süre sonra şu belirtileri fark edebilirsin. Hafif bir ısınma hissi yayılmaya başlar. Sanki bir şey serbest kalıyormuş gibi hafif bir rahatlama hissi. Bedeninde farklı bir enerji dolaşımı. Bu bir tesadüf değil. Az önce vücudunun arınma kanallarını aktif hale getirdin. Şimdi bir düşün, bu teknik doğru şekilde tüm gece boyunca uygulandığında neler olur? Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu tekniği doğru şekilde uygulamanın adım adım yöntemini öğreteceğim. Tıpkı Budist rahiplerin yüzyıllardır yaptığı gibi. Ama önce aşağıya yorum yap, enerjimi açığa çıkarmaya hazırım.
Bu gece ağırlık hissederek uyuduğun ve yorgun uyanacağın son gece olabilir. Şimdi detaylı adım adım rehbere geçelim. Bu tekniği doğru şekilde uygulamayı öğrenerek daha ilk günlerden itibaren gerçek etkilerini hissedeceksin. Bu tekniğin gücünü artık anladığına göre şimdi onu adım adım nasıl uygulayacağını göstereceğim. Böylece daha ilk geceden itibaren sonuçları hissetmeye başlayabilirsin. Ama önce önemli bir uyarım var. Çoğu insan uygulama sırasında hata yapıyor ve bu yüzden bu yöntemin dönüştürücü etkilerini hissedemiyor. Eğer sabahları daha hafif uyanmak, bedeninde derin bir rahatlama hissetmek ve enerjini yenilemek istiyorsan her detaya dikkat etmelisin. Çünkü küçük bir hata bile sonucu tamamen değiştirebilir. Not almak için kağıt ve kalem hazırla ya da şimdi beğeni bırak ve bu videoyu kaydet ki hiçbir detayı kaçırma. Şimdi en önemli kısma geçelim. Bedeninin uyku sırasında kendini iyileştirmeye çalıştığını fark ettin mi? Uyurken vücudun toksinleri atmak, hücreleri yenilemek ve doğal dengesini geri kazanmak için çalışır. Peki ya sorun ne? Eğer bedenin toksinlerle ve enerji blokajlarıyla doluysa bu süreç tam anlamıyla gerçekleşmez ve sen sabahları yorgun, ağır ve enerjisiz uyanırsın. Şimdi eğer bu süreci kilidini açarak hızlandırmanın ve uyku sırasında doğal arınmayı artırmanın bir yolu olsaydı, işte bu teknik tam olarak bunu yapıyor. Ve bu aktivasyonun sırrı, Budist rahiplerin yüzyıllardır kullandığı özel bir bileşende gizli zencefil. Ama dikkat et, sadece ayağına zencefil koyup mucizeler beklemek yetmez. Uygulamayı doğru şekilde yapmazsan etkilerini tam anlamıyla hissedemezsin. Şimdi seni bu sürecin tam olarak nasıl uygulanacağını adım adım yönlendireceğim. Neye ihtiyacın var? Bir parça taze zencefil, toz zencefil kullanma. Bir adet gazlı bez veya ince bir bez, hipoalerjenik bant veya bandaj, ılık su opsiyonel. Etkileri güçlendirmek için birkaç damla zencefil veya nane esansiyel yağı. Şimdi her adıma dikkat et. Adım bir, zencefilin gücünü aktif hale getirmek. Zencefil güçlü biyoaktif bileşikler içerir, ancak bunların gerçekten vücudunda etkili olabilmesi için uygulamadan önce aktif hale getirilmesi gerekir. İşte sırrı. Taze bir zencefil parçası al ve rendeleyerek bir macun haline getir. İçindeki uçucu yağları serbest bırakmak için birkaç damla ılık su ekle. Etkisini daha da artırmak istersen bir damla zencefil veya nane esansiyel yağı ekleyebilirsin. Şimdi zencefilin tamamen aktive oldu ve vücudunda etkisini göstermek için hazır. Adım iki. Vücudundaki arınma noktasını bulmak. Çoğu insan bilmez ama ayakların tüm vücudunun bir haritasıdır.
Geleneksel Doğu tıbbına göre ayak tabanındaki her nokta iç organlarına ve yaşam enerjinin akışına doğrudan bağlıdır. Bu teknik için iki ana noktayı aktive etmelisin. Ayak tabanının ortası, sindirim sistemine ve toksinlerin atılmasına bağlıdır. Parmakların alt kısmı kan dolaşımını düzenler ve enerji akışını açar. Peki en doğru uygulama noktasını nasıl bulacaksın? Ayak tabanındaki en yumuşak bölgeye parmaklarınla bastır. Hafif bir hassasiyet veya rahatsızlık hissedersen doğru noktayı buldun. Çünkü bu bölgede enerji tıkanıklığı var demektir. Şimdi uygulama aşamasına geçelim. Adım üç. Maksimum etki için doğru uygulama zencefili aktive ettiğine ve doğru noktayı bulduğuna göre şimdi şu adımları izle. Bir miktar zencefil macununu ayak tabanına doğrudan uygula. Gazlı bez veya ince bir bezle kapat, böylece zencefil cildinle temas halinde kalır. Bandaj veya hipoalerjenik bant ile sabitle, ancak çok sıkı olmamasına dikkat et. Ve işte bu kadar. Şimdi gece boyunca bu işlemin etkisini göstermesine izin ver. Peki uyurken ne olur? İlk birkaç dakika içinde şunları hissedebilirsin. Ayaklarında hafif bir ısınma hissi. Bu, zencefilin dolaşımı aktive ettiğini gösterir. Derin bir rahatlama hissi. Sabah uyandığında vücudunda farklı bir hafiflik hissi. Sanki bir şey arındırılmış gibi. Şimdi bu etkinin gece boyunca birikerek arttığını düşün. Bu ritüeli en az yedi gün boyunca düzenli olarak uygulaman önerilir. Bu tekniğin işe yaramamasına neden olabilecek üç hata: toz veya endüstriyel zencefil kullanmak. İşlenmiş zencefil aktif bileşenlerinin çoğunu kaybeder. Her zaman taze zencefil kullan. altı saatten önce çıkarmak, vücudun faydaları emmesi için zamana ihtiyacı var. Zencefili gece boyunca ayaklarında bırak. Yanlış uygulamak, zencefilin cildinle doğrudan temas ettiğinden emin ol, arada herhangi bir engel olmamalı. Şimdi sıra sende, bu tekniği bugün denemelisin. Artık uyurken vücudunun nasıl arındığını ve enerjinin nasıl yenilendiğini tam olarak biliyorsun. Tek yapman gereken uygulamak ve etkisini kendi gözlerinle görmek. Şimdi aşağıya yorum yap, bugün başlıyorum. Uyurken toksinlerden arınmanın ve enerjini yenilemenin etkili bir yolunu öğrendin. Ancak bu tekniğin etkilerini kat kat artırabilecek başka bir faktör daha var. Doğru beslenme. Vücudunu bir motor gibi düşün. Kötü yakıt koyarsan düzgün çalışmaz. Doğru yakıt koyarsan en yüksek performansla çalışır. Ve işte sır burada. Bazı besinler doğal detoks sürecini hızlandırır ve vücudunun enerjisini artırır. Şimdi bu dönüşümü hızlandırmak için beslenmene eklemen gereken üç temel besin grubunu göstereceğim.
Vücudun doğal bir arınma sistemine sahip ancak tam kapasite çalışması için doğru besinlere ihtiyacı var. Günlük beslenmene şunları ekle: koyu yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, kara lahana ve roka gibi sebzeler klorofil açısından zengin olup kanı temizlemeye yardımcı olur. Doğal çaylar, yeşil çay ve zencefil çayı metabolizmayı hızlandırır ve toksinlerin atılmasını destekler. Limonlu su, vücudunun pH dengesini düzenler ve karaciğeri temizlemeye yardımcı olur. Sürekli yorgun hissediyorsan sebebi enerji tüketen besinler olabilir. Eğer rafine şeker ve aşırı işlenmiş gıdalar tüketiyorsan enerjini fark etmeden kaybediyor olabilirsin. Bunun yerine şu besinlere yönel: C vitamini açısından zengin meyveler, portakal, kivi ve acerola gibi meyveler bağışıklık sistemini güçlendirir ve daha enerjik hissetmeni sağlar. Kuru yemişler, badem, ceviz ve fındık gibi besinler gün boyu dengeli enerji sağlar. Chia ve keten tohumu omega üç açısından zengin olup beyin fonksiyonlarını destekler ve iltihaplanmayı azaltır. Birçok ağrı ve kronik yorgunluk, işlenmiş gıdaların sebep olduğu gizli iltihaplanmalardan kaynaklanır. Bunu önlemek için beslenmene şu güçlü antiinflamatuvarları ekleyebilirsin. Zencefil ve zerdeçal, doğal antiinflamatuvar etkileriyle vücudu arındırır. Avokado, sağlıklı yağlar içererek iltihaplanmayı azaltır. Sarımsak ve soğan, bağışıklık sistemini güçlendirir ve toksinleri yok etmeye yardımcı olur. Bunu günlük hayatına nasıl uygulayabilirsin? Gerçek bir dönüşüm yaşamak istiyorsan şu kombinasyonu yedi gün boyunca dene. Her gece ayaklarına zencefil ritüelini uygula. Güne bir bardak limonlu su ile başla. Her gün en az iki sağlıklı besini tüket. Ve sonra farkı gözlemle. Daha fazla enerji, daha az şişkinlik, daha derin uyku ve daha hafif bir beden. Artık daha enerjik uyanmak, toksinleri atmak ve doğal yollarla sağlığını yeniden kazanmak için ihtiyacın olan her şeye sahipsin. Şunları öğrendin: vücudun görünmez bir yük taşıyor. Toksinler ve enerji blokajları yaşam enerjini tüketiyor. Basit ve binlerce yıllık bir yöntem var. Budist rahiplerin uyku sırasında bedenlerini arındırmak için kullandığı bir teknik. Doğru beslenme bu etkiyi artırabilir. Detoks sürecini hızlandırarak enerjini yükseltebilir. Şimdi tek yapman gereken bunu uygulamak ve dönüşümü kendi gözlerinle görmek. Bu yüzden sana bir meydan okuma yapmak istiyorum. Yedi gece boyunca şu adımları uygula. Yatmadan önce ayaklarına zencefil uygula. Sonuçları artırmak için beslenme önerilerine uy.
Vücudunun nasıl tepki verdiğini gözlemle ve deneyimlerini kaydet. Şimdi aşağıya yorum yap, bu meydan okumayı kabul ediyorum. Ve eğer sürekli yorgunluk ve ağrıdan şikayet eden birini tanıyorsan bu bilgiyi onunla paylaş. Daha fazla insanın sağlığını dönüştürmesine yardımcı olalım. Şimdi sıra sende. Deneyip bana sonuçlarını anlat.